Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber David Lynch'in meşhur filmi olan Mulholland Drive filmi hakkında konuşacağız. Bu kanalda en çok yani abonelerimin bir kısmı en azından İkiztepe'lerden geldiği için bu filmi de izleyip analiz etmek istedim. O zaman filmimize başlıyoruz. Şimdi filmin ilk yarısı Diana'nın hayalleri ve Diana'nın iç dünyasıyla geçiyor ve genelde mavi tonları kullanılıyor ilk yarısında. Mavi tonu sinemada arkadaşlar bilinçaltını temsil eder. Bunu ben herhalde renklerle ilişkisinde anlatmış olabilirim. Krzysztof Kieślowski'nin bununla ilgili bir üçlemesi var biliyorsunuz. Belki duymuşsunuzdur. Böyle bir şey temsil eder. Diğer yarısında ise gerçeklerle yüzleşmesini anlatır ve genelde kırmızı renklerin daha yoğun olduğunu görürsünüz. Ve bu filmde arkadaşlar bir kadın vardır. Ve spoiler vereceğim, kusuruma bakmayın. Ama genelde inceleme videolarında spoiler bol bol olur. Buraya kadar gelmişseniz bence filmi izlemişsinizdir diye tahmin ediyorum. Yoksa ben mesela sizin yerinizde olsam izlemediğim bir film için inceleme videosu izlemem. İzlediğim bir filmin inceleme videosunu izlerim mantıken. Onun için anlatıyorum. Sonra bana spoiler veriyorsun, şöyle oluyor böyle oluyor diye kızmayın lütfen. Bir hanım var, bir kadınla karşılaşıyor ve halasının evinde görüyor kadını ve diyor ki hafızasını kaybetmiş kadın. Ve bu kadına yardım ediyor. Bu şekilde yolları kesişmiş oluyor ama hikayenin öyle olmadığını görüyoruz. Yine de ya acıdım, spoiler vermek istemiyorum. Her neyse. Şimdi bu filmde şöyle bir şey var. Normalde giriş, gelişme ve sonuç olarak filmler bize aktarılır. Ama bu filmde ters sekans kullanılmış. Bunun adını tam bilmiyorum. Ters sekans mı, ters film mi? Öyle bir şey deniyor sinemada. Bu bir teknik bu arada. Filmin sonundan başlayıp başına doğru bitirmek diye bir şey var. Adını tam olarak bilmiyorum. Ters film diyebiliriz bunu aslında. Bu bir akım. Bu filmde böyle bir şey var. Filmin başında bir yastık sahnesiyle, kırmızı bir yastık sahnesiyle karakterin başına gelebilecek şeyi tahmin edebiliyoruz ve o sonraki sahneye zaten bir gönderme var. Peki bu dizide Twin Peaks'le ilgili benzerlikler var mı? Tabii ki var. Çünkü sonuçta bu da David Lynch'in filmi. O da David Lynch'in dizisi. Tabii ki de benzerlik var. Mesela Twin Peaks'te de bilinçaltı konusunda gerçekten çok değiniyordu. Biliyorsunuz Agent Cooper Laura Palmer cinayetini rüyalarıyla çözmüştü adam yani. Rüyasına gire gire ve arkadaşlar bir şeyin rüyanıza girmesi için gerçekten bilinçaltınıza girmesi gerekiyor. Mesela o gün diyelim ki sevdiğiniz birini düşündünüz. Sevdiğiniz birini düşünüyorsanız genelde rüyanıza sevdiğiniz kişi giriyor. Ve filmde de aslında kadının bilinçaltı, hayal dünyası anlatıldığı için genelde dediğim gibi renkler daha mavi tonlarında. Kutunun falan hep mavi olduğunu görebilirsiniz. Peki sinemasında başka ne tür benzerlik var Twin Peaks filminde diyeceksiniz. Twin Peaks'te meşhur mesela bir sahne vardı. Nasıl diyeyim? Dans eden küçük boylu bir tane adam vardı biliyorsunuz. Bu filmde de Hollywood'un başında olan kişi rolünü vermişler bu adama. Bence çok yakışmış. Böyle bir benzerlik var. Bir de ne diyebiliriz? Ve Twin Peaks'teki gibi biliyorsunuz Agent Cooper Ölüler Diyarı'na gittiği zaman da kırmızı perdeler vardı. Bu filmde de kırmızı perdeler var. Başka ne tür benzerlik var? Bir de bir sahnesi vardı bu filmin. Birileri öldürülüyordu. Yine kadının iç dünyasında olan bir olaymış bu. Ben zaten gerçekte ölüyor zannediyorum ama kadının yine bilinçaltında olan bir olayı anlatıyor o olayda. Her neyse. Birileri ölüyor ve bir görevli var ve görevli hiç tepki vermiyor. Twin Peaks'in ikinci sezonunda bir olay oluyordu. Ne olduğunu tam hatırlamıyorum. Agent Cooper bir otele falan gidiyordu. Bir otel görevlisi yaşlı bir adam vardı. Agent Cooper'a şöyle yapıp yapıp duruyordu. O olayı bana biraz çağrıştırdı. Bu tür benzerlikleri vardı sinemasında. Bir de bir sahnesinde Ingmar Bergman'ın personasına bir göndermede bulunmuştu bu film. O yüzden çok hoşuma gitti. Simgesel anlatımı olsun, renkleri doğru kullanımı olsun, filmin illüzyon olay olarak baktığımız zaman teması olsun. Gerçekten çok başarılı bir film. Beni sonuyla çok şaşırtmış, çok ters köşe yapmış bir film. Sabah bitirdim çünkü. <laughs> Bu sabah bitirdim bu arada filmi gerçekten. Böyle düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Bu arada ilk izlediğimde hiçbir şey anlamadım. Yani Hollywood'la ilgili acaba bir komplo teorisi bir film midir diye düşünmüştüm. Ama sonra analiz videoları izleyince bunları anladım. Yani filmi tam olarak anladım, kafamda oturttum. O şekilde size anlatıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.